Görünmeyen iplerle bağlıyız birilerine. Aynı saç rengine sahibiz bazen. Bazen aynı göz rengine. İnatçıyız, aksiyiz, tembeliz. Bazı huylarımızdan çekiyor görünmez ipler bizi birilerine. Adı da aile. Kendi limanını, kendi sığınağını yapmaya çağırır doğa seni. Kendi aileni. Kendi aileni kurarken bazen bırakman gerekir abinin elini.
Kutlu. Bir daha yapma bunu bana, tamam mı?
Tamam. Beni büyük ağaçlı eve bir an önce götürmekle sorumlusun.
Nedenmiş o?
Bir aile için öyle bir yer bu odadan daha uygun.
Yanımda olduğun her yer evimiz bizim.
Bizim için değil burada. Bizim için. Felicia ile olduğumuz aile için.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.